İyi akşamlar can dostlarım. Çandarlı'yı özlemişsinizdir. Vallahi ben de özledim bu sahili. Çünkü bu sahilde rüzgardan böyle durmak pek mümkün değildi. Dolayısıyla size de bir şey çekemiyordum ama bugün biraz artık rüzgar mayne etti. Şahane bir hava var. Bakın size o yüzden şöyle bir dalga sesiyle akşamınıza bir meze vereyim dedim. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma üye olmayı asla unutmuyorsunuz. Hepinizi hasretle sarılıp öpüyorum ve dalga sesleriyle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum yanaklarınızdan.